Bay Dhruv'dan hayatına devam etmesini istedim. Çünkü onu mutlu görmek istemiştim. Ama Şada gibi bir kızla asla mutlu olamaz. Hayır, zaman ellerimden kayıp gitmeden önce Şada'nın gerçek yüzünü Bay Dhruv'a ve diğerlerine göstermeliyim.
Tamam.
Hey, na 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 ne yapıyorsun?
Egzersiz.
Ama ne, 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 neden bu kadar hızlı yapıyorsun?
Daha hızlı düşünmeme yardımcı oluyor. O yüzden.
Öyleyse ne, ne, ne düşünüyorsun?
Bırak da düşüneyim.
Söylemezsen söyleme. Egzersizini yapsan.
Dinle.
Ne?
Annem, annem Şada'ya körü körüne inanıyor. Ve Dhruv, Dhruv da evliliği çok çabuk kabul etti. Bir de balayı bilet almış. O biletleri yırtıp atmak istedim. Ve Şada'nın gerçek yüzünü herkese göstermek. Ama sanki bu kız herkese büyü yapmış gibi. Kimse, kimse bana inanmıyor, düşünsene.
Bihan, onlara söylemek yerine gerçeği göstermeliyiz. Öyle bir şey yapacağız ki Şada'nın gerçek yüzünü herkes kendi gözüyle görecek.
Ama bunu nasıl yapacağız?
İşte bunu düşünmeliyiz.
Acele et. Ne olursa olsun bu evliliği durdurmak zorundayız.
Bir, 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 birlikte düşünelim. Ö- öyleyse olur mu?
Aynı fikirdeyiz madem, bu işi birlikte yapabiliriz, ne dersin? Öyleyse onun yalanlarını birlikte ortaya çıkaracağız. Bihaan Pandey, ne diyorsun sen? Şimdi eskisinden daha çok sorun çıkaracak. Yandık.
Bihan, senin bana yaptıklarından sonra başka çarem olmadığı için seninle kalıp mecburen e- e- evliymiş numarası yapmıştım. Ama bu, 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 bu konuda çaresizlikten değil, gerçekten yanındayım.
Ama bunu yalnızca bu, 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 bu aile ve Bay Dhruv için yapacağım.
Ben de bunu abim ve ailem için yapıyorum.
Ve evet, düşüncelerimiz farklı. Ve bir gün a- a- ayrılmamız gerekecek. Ama bu konuda sonuna kadar yanında olacağım.
Şada'nın gerçek yüzünü herkese göstermek için desteğini kabul ediyorum.
Ö- öyleyse bu Diwali kutlamasında Şada'nın gerçek yüzünü bir şekilde herkese göstereceğiz.